İnnemâ kâne kavlel mu'minîne izâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkuma beynehum en yekûlu, elçinin aralarında hükmetmesi için Allah'a ve elçisine çağrıldıkları zaman inananların sözü ancak şöyle demeleridir. Semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik. Ve ulaike humul muflihun, işte umduklarına erenler bunlardır bunlar. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu, kimler Allah'a ve elçisine itaat ederse ve yahşallâhe, Allah'tan korkarsa ve yettakhi, onun azabından korunursa fe ulaike humul faizun, işte kurtuluşa erenler onlardır. Ve aqsamu billahi cehde eymanihim, yeminlerinin var gücüyle Allah'a yemin ettiler. Le in emartahum le yahrucunne, eğer sen onlara emredersen savaşa çıkacaklar diye. Kul la tuqsimu, de ki yemin etmeyin. Ta'atun ma'rufa, sizden istenen yalan yere yemin etmek değil, güzel itaat etmektir. İnnallaha habirun bima ta'melun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızı haber almaktadır.